Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde klasik Jupyter Notebook'un arayüzünü kuracağız. Jupyter nokta org'a geliyoruz. Sayfamızı biraz aşağı indiriyoruz. Aşağı indirdikten sonra Jupyter Notebook için Install the Notebook diyoruz. Biraz daha sayfamızı aşağı çekelim. Burada Jupyter Notebook'a gelelim. Şu pip install notebook'u kopyalayalım. Terminalimize gelelim. Yapıştıralım. Pip üç diyelim buraya. Enter'a basalım. Bizim için Jupyter Notebook'un klasik arayüzünü kurdu. Daha sonra şurayı bir clear edelim. Sonra şuraya Jupyter Notebook'u yazalım. Enter'layalım ve bizim için klasik Notebook'un arayüzünü açsın. Şuraya gelelim. Masa üstüne diyelim herhangi bir şey kurmak istiyorum. Buraya new deyip folder deyip deneme diyeyim. Bu klasörün içerisine gireyim. New diyeyim. Yeni bir notebook açmak istediğimi belirteyim. Tamam, kernel'ı seçmemi istiyor. Burada Python üçü seçiyorum. Hemen şuraya kernel olarak Python üçün seçili olduğunu gösterdi bize. Şurada bir print yazalım. Ekrana klasik bir merhaba dünya diyelim. Bu derslerde sürekli kendime torpil geçtiğimi fark ettim. Sürekli kendi adımı yazmaya başladım. Tamam, şimdi shift'e basılı tutup Enter tuşuna bastıktan sonra merhaba dünyayı bastırmış olduk. Ya da herhangi bir sayı bastırmak istediğiniz zaman e, sayı diyelim. Sayımız eşittir otuz dört olsun. Sonra bir alta gelelim. Print diyelim. Ve sayımızı ekrana basalım. Evet, bu şekilde bu dersimizi tamamlıyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar.